Hocam başka sorularımız da var tabii ki.
Evet.
En çok sorulanlardan bir tanesi. Çok sayıda kovan terki yaşadık bu sene. Bunların sebepleri neler olabilir?
Evet, çok acı bir durum. Kovan terki bu sene çok yoğun. Bunun en büyük sebebi bir defa yanlış uygulamalar. Amitraz ya da Varroa için ya da premixler, farklı uygulamalar, yanlış uygulamalardan dolayı arıcılarımızın maalesef kovan terkleri çok oluyor. Hatta az önce sana bir soru geldi. Bal sağımı yapıyoruz. Sen bana sordun ve şaşkınlık içinde kaldık. Bal sağımından sonra sürekli bir marka vermeden düzenli olarak her yıl antibiyotik kullanıyormuş.
Antibiyotik düzenli. Evet.
Ya bu şaşılacak bir şey ve tahlillerinde de antibiyotik çıkmış.
Evet hocam.
Bu çıkar. Bunu engelleyemezsiniz. Hatta Mert'e dedim ki bunun sebebini sorar mısın dedim. Niçin yapıyormuş diye. Sordun. Ne yazmıştı?
Sağlıklı olmasını istediği içinmiş hocam.
Evet ya ve az önce oldu bu. 5 dakika olmuyordur değil mi?
Evet hocam.
Sevgili dostlar, böyle bir şey söz konusu değil. Yanlış ürünler kullanılıyor. Bu sene arı kuşları, yanlış ana arı ırkları, özellikle yabancı ana arı ırkları en büyük sebep. Ülkemize birçok yerden ana arılar geliyor. Bunlar bölgemize uyumlu değil. Bütün arıcılardan ısrarla yüzlerce soru alıyoruz. Kovan terkleri yaşıyorum, kovan terkleri yaşıyorum. Çünkü bu oranın arısı değil ki. Bir Sibirya kurdunu alın, Afrika'daki evinizin bahçesine koyun, tasmasını salar salmaz <laughs> o kaçacaktır. Ya da Afrika'da bir canlıyı alın, bir Rusya'da yetiştirmeye çalışın. Olmaz. Çünkü bu arılar da zaman içerisinde kendi bölgesine adapte olmuş. Ya da yaratan bunu böyle yaratmış. Her iki şartta da bundan kaçamayız. Birinci sebep Mert, kesinlikle yanlış ırklar. İkincisi artık arıcılarımız olur olmaz ne varsa kullanıyorlar. Ne buluyorlarsa kullanıyorlar. En büyük sorunlardan birisi bu. Varroa için oradan bir şey duyup, çünkü arıcılarımız bunu iyi niyetle yapıyor.
Evet.
Arılarım hastalanmasın, arılarım iyi çıksın, arılarım bahara çıksın diye. Bu konuda Mert'e her zaman ulaşabilirsiniz. Bizlerin de kullandığı vitaminler var. Bizlerin de kullandığı probiyotikler var. Bunlarla alakadar Mert'e ulaşabilirsiniz. Zaten Mert gönüllü olarak bunları anlatıyor. Varroa için neler kullanıyoruz? Bunları tek tek hepsini Mert anlatıyorsun zaten.
Evet hocam.
Ama bunu aşmamız lazım artık. Çünkü arıcılara bunu bir türlü anlatamıyoruz. Tekrar tekrar ısrarla bir şekilde çekinmeden anlatacağız.
Bu sebepten dolayı Mert'e buna gönüllü olur musun dedik. O gönüllüyüm dedi. Dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Yanlış ürünler maalesef kovan terklerinden büyük sebep. Mert, neler vardı sonuç olarak?
Sonuç olarak hocam arı kuşları
Evet, çok büyük bir problemdi bu sene özellikle. Çok büyük bir problemdi. Çok ciddi bir stres. Arı kuşları.
çok. Akabinde yanlış kullanılan ürünler,
Çok doğru. Üçüncüsü,
kimyasal mücadele hocam.
evet, beraberinde 4 yanlış ana arı ırkları, 5 kuraklık, birçok sebebi var.
Evet hocam.
Ama temel olarak da ana başlığı yanlış ana arı ırkları ve kullanılan yanlış ürünler. Bunları bu şekilde söylememiz daha doğru olacaktır. İnşallah bizler videolarla, bizler artık biraz ihtiyarladık, yaşımız ilerliyor. Sizler bu bayrağı devralacaksınız. Arıcılarla beraber güzel işler yapıp bunları ülkemiz adına çok güzel yerlere getireceksin. Çünkü az önce gelen o mesaj beni biraz üzdü. Arım sağlıklı olsun diye antibiyotik kullanmak, ben kanser olmayayım diye kanser ilacı kullanmak gibi. Ya da hasta olmayayım diye antibiyotik kullanmak gibi. Bu kadar tuhaf bir şey. Aslında kişi bunu bilir ve tahlilinde de çıkmış. Şimdi bu balı kim tüketecek? Sevdiklerine verecek, eşine verecek, dostuna verecek.
Evet.
Ve bir de aslında doğal diyecek, hiç şeker yok diyecek. Ya keşke şeker olsa.
Keşke.
Yazık. Bununla alakadar sevgili arkadaşlar, Varroa için neler olur? Arılara vitaminler neler olur? Probiyotikler neler olur? Mert'e her zaman ulaşabilirsiniz. Zaten numaralarını da bu şekilde ekip arkadaşlarımız montajlarda yazıyorlar.